Bu adam bir kral kadar ayrıcalıklı olur. İşte bu krallardan birini anlatacağım bugün. John Rockefeller. Rockefeller ailesinin adını komplo teorilerinde sık sık duyduk. Peki
Abi bu abi kaç yaşına kadar yaşamıştı? 105 mi 110 muydu lan?
hanedanın reisi John Rockefeller kim? Ticaret tarihinin en cesur ismi mi? Yoksa rekabeti engelleyerek petrolün fiyatını istediği gibi belirleyen, politikacıları
Hayır, o kendisi çektirmiş, kendi kanalında atmış oğlum.
satın alan ticari bir diktatör mü? Ben olanları anlatayım, gerisine siz karar verin. Şimdi
Abi ömrü boyu ilaç kullanmış, nasıl ya?
izleyeceğiniz hikaye büyük balıkların sadece küçük balıkları değil, diğer büyük balıkları da yemesinin hikayesidir.
Arkadaşlar chatte ağzınızı bozmayın.
Hanedanın reisi John Davison Rockefeller. Kendisi tüm zamanların en zengin insanları arasında 8 kardeşiyle yoksul bir
Cidden çok büyük ve zengin bir aile değil mi?
çiftçi ailesinde doğan bir çocuk dünyanın en zengin insanı olmak için neler yapmış olabilir? Küçük John ailesinin parasızlık sıkıntısı yüzünden liseyi yarıda bırakır. Çalışmak zorundadır. 16 yaşındayken ürün komisyonculuğu yapan bir şirkette muhasebeci çırağı olarak işe başlar. Aradan 4 yıl geçer. John
Düşünsene oğlum, senin eski çırağın dünyayı yönetiyor. Eski çırağın. Bir de kötü davrandıysan.
20 yaşındadır. Artık deneyim kazanmıştır. Bir ortağıyla beraber kendi komisyon şirketini kurar.
Aleykümselam.
Önceleri buğday, tuz ve domuz eti ticareti yapsa da petrol adı verilen madde onun dönüm noktası olacaktır. O zamanlar petrolün değeri tam olarak bilinmez. Önemsiz bir kaynak olarak görülür. Düşünün, daha motorlu araçlar dahi üretilmemiş. Tren ve gemilerde ise yakıt için kömür kullanılıyor. Kimisinin sadece çamur gibi gördüğü petrolü Rockefeller kara altın olarak görecektir. Petrolün bir gün dev bir sanayiye dönüşeceğini öngören Rockefeller, 1862 yılında şirketini satarak kimyager Samuel Edwards'la birlikte kolları sıvar. O dönemde insanlar aydınlatma için lambalarda balina yağı kullanmaktadır. Petrolden damıtılan parafin yani gaz yağı ise oldukça pahalıdır. Üstelik aniden parladığı için kazalar sonucu insanların ahşap evlerini yakabilecek kadar tehlikeli bir aydınlatma yöntemidir. Bu yüzden petrolün aydınlatmada kullanılması tercih edilmez. Onun yerine ispermeçet balinasının kafatasında bulunan özel bir yağ kullanılmaktadır. Fakat aşırı avlanma sonucu balinaların sayısı oldukça azalmıştır. Artık denize açılan gemiler senelerce eve geri dönmeden açık denizlerde balina aramaktadır. Balina yağı gitgide pahalılaşır. O zamanki
Oğlum bak, buraları harbi espri mespri yapacağınızda çok iyi dinleyin lan.
teknolojiyle petrol çıkarma işi de hayli zahmetli. Hatta şans işi. Metrelerce deliyorsun, deliyorsun ama
Bir delay testi yapacağım. Q yazın, Q deyince Q.
Tamam oğlum, delay milay yok. Siz de beni gaza getirdiniz.
Elde avuçta hiçbir şey yok. Onca yatırım boşa gidebilir. Rockefeller işini şansa bırakır mı hiç? Petrol çıkarma işlemindeki masrafı ve riskleri görmüştür. Bir damla bile petrol çıkarmadan binlerce üreticiden petrolü satın alır. Kimyager ortağıyla beraber bu işin rafine etme tarafına, yani ham petrolün işlenip daha kullanışlı petrol ürünlerine dönüştürülmesine odaklanır ve aradığını bulur. Petrolün çok ince bir şekilde damıtılmasıyla elde edilen kerosen yeteri kadar homojen olduğunda yanarken aniden parlamamaktadır. Artık lambalarda güvenli ve standart bir yanma gerçekleşecektir. Bu dönemde petrolün tek ticari kıymeti kerosen, halk dilinde gaz yağı olmasıyla başlamıştır. Ancak 1860'ların sonunda petrol sektöründe aşırı üretim sorunu başlar. Her yere rafineri kurulmuştur. Petrolden para kazanmak için rafineriler sürekli fiyat kırar. Petrol fiyatlarının gitgide düşmesiyle yok edici bir rekabet ortamı doğmuştur. Rockefeller bu soruna kesin bir çözüm bulmak ister. Diğer rafineleri de kontrol altına almalıdır. Ama bunun için çok paraya ihtiyacı vardır.
Para lazım, para.
Finansör Henry Flagler'ın maddi yardımlarıyla adı üzerinde standart kalitede gaz yağı sunacak bir şirket kurar. Standard Oil. Bu, Amerika'da petrol sektöründe kurulan ilk şirkettir. Anonim şirket
Bu Standart Oil bu şu anda hala devam ediyor mu?
olunca sermaye arttırmak için hisse satabileceklerdir. 2 yıl içinde Standard Oil şirketinin sermayesi 1 milyon dolardan 3,5 milyona kadar çıkar. Rockefeller ve Henry hisse satarak şirkete su gibi para akıtır. Standard Oil yeni nakit girişiyle diğer küçük rafineleri de satın almaya başlar. Biraz zaman geçince de Rockefeller basar parayı, ortaklarının hisselerini de satın alır. Standard Oil şirketinin en büyük hissedarı olmuştur. Plan hazırdır. Rockefeller satın aldığı küçük rafinelerle petrol fiyatlarını zarar etme pahasına
Hayır, 1911'de son vermiş. Okey.
kırar. Daha büyük rafineleri fiyat kırarak yok etmekle tehdit eder. Ya Standard Oil'in bünyesine katılırsınız ya da batarsınız. Rakipleri Rockefeller'la başa çıkmaya çalışmayı hayaletle boks olarak tanımlar. Rockefeller 4 ay içinde Cleveland'daki 26 rafineriden 22'sini satın alır.
Demek ki çok zeki adam ha.
Bu olay neredeyse hiçbir ticari etik kanunun olmadığı 1870'lerde bile çok ciddi tepkilere yol açar ve Cleveland katliamı olarak anılır. Geriye kalanlar da çok geçmeden rekabetten vazgeçerek mecburen Standard Oil şirketine teslim olurlar. Ne hırs be kardeşim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Rockefeller'ın petrol imparatorluğuyla mücadeleye girişen herkes nasibini almıştır. Kapitalizm tarihinin ilk tröstü Standard Oil olur. Tröstler kapitalist dünyanın devleridir. Standard Oil de artık bir petrol tröstü olmuştur. Bundan böyle fiyatları belirleyen sadece Standard Oil tröstüdür. Rakiplerini zayıflatarak kendine bağımlı hale
Bayağı tekel olmuş yani piyasada. Sıktıysa gidebilirsin kardeşim.
Ya kimseyi zorla tutmuyorum. Biz burada eğleniyoruz, video izliyoruz yani.
getirmiştir.
Sabahtan beri gülüyoruz. Biraz da bilgi öğrenelim.
Adam sektörde öyle bir terör estirir ki anneler çocuklarını uslu durmazsan Rockefeller seni almaya gelecek diye korkutur. Petrol onun avuçlarının içindedir. Ancak petrolün ulaşım maliyeti en
Bay bay gidebilirsin oğlum. Ben hiçbir zaman izleyici oynayan bir adam değilim yani. Ben bunu izlemek istiyorum şu anda.
az üretim maliyeti kadar önemlidir. Rockefeller, Amerika'nın demir yollarını örümcek ağı gibi döşeyen para babası Cornelius Vanderbilt'ın dikkatini çeker. Vanderbilt, ben demir yollarımla petrol taşımacılığını kontrol edersem beni zirveden kimse indiremez der. Rockefeller özel bir nakliye sözleşmesi karşılığında Vanderbilt'ın demir yolu hattını petrol varilleriyle dolduracağına söz verir.
Ha.
Gitgide yaygınlaşan gaz lambaları sayesinde Amerika'da sokaklar ve evler ışıl ışıl parıldar. Balinalar da kurtulmuştur. Fakat boynuz kulağa geçer. Rockefeller zamanla Vanderbilt'ın taşıyabileceğinden daha fazla petrole sahip olmuştur. Artık onun rakipleriyle de çalışmak zorundadır. Rockefeller yıllarca iki demiryolu babasını Vanderbilt ve Tom Scott'ı rakip olarak birbirlerine düşürür. İkili oynayarak kendi nakliye ücretlerini düşürür durur. Bu
Oy, tokatla babam tokatla.
durum Vanderbilt'ın hiç hoşuna gitmeyecektir. Gururunu ayaklar altına alıp en büyük rakibinin kapısına gider. Bak Tom, benim en büyük rakibimsin ama bu Rockefeller iyice havalandı. Biz olmazsak hiçbir halt yapamaz. Gel ittifak kuralım, şunu dize getirelim der. Birleşen Demiryolu şirketleri
Bu imkansız vardı baba. Adam der ki baba uyduruyorum işte 2 dolar aşağı yap. Çalışalım seninle, öbürünü öbürü de der ki tamam baba.
Rockefeller'ın petrolünü taşımayı reddeder. Daha doğrusu sabit bir fiyatta anlaşarak Rockefeller'dan fahiş fiyatlar isterler. Bu resmen savaş ilanıdır. Artık Rockefeller'ın elini kolunu bağlamışlardır.
Anlaşmışlar.
Geleceğin petrol kralı kara kara düşünür. Bir gün rafinerisini gezerken boruların petrolü bir noktadan diğerine nasıl taşıdığını izler. Ve işte o an onu tüm sıkıntılarından kurtaracak bir aydınlanma yaşar. Boru hattı. Oldu bu iş. Beni bu çakalların elinden kurtaracak fikir budur der. Eyaletler arası bir boru hattı oluşturur.
Hayda. Bunlar da gider baba boruyu o zaman Vida ile neyim delerler.
Vanderbilt ve Scott şimdi demir yollarını alsın başına çalsın. Onlara hiç ihtiyacı kalmamıştır. 4000 milden fazla boru döşer. Bu hamle demiryolu şirketlerinin hisselerini vurur.
<laughs> Yapmaz mı oğlum? Vidayı böyle...
Etkisi o kadar kötü olur ki ülkenin 360 demiryolu şirketinin 1/3'ünü yok eder. Bu onların hiç ummadığı bir hamledir. Rockefeller artık daha da güçlenmiştir. Pennsylvania Demiryolu Başkanı Tom Scott, taşıdığı petrolün 2/3'ü Standard Oil'den olmasına rağmen Rockefeller'ı parçalamaya yemin etmiştir. Empire Nakliye Şirketi'nin sahibi Joseph Post'la birlikte yeni rafineri ve kendi boru hattını kurarak Rockefeller'ı alt etmeyi hedefler.
Aa, bunlar da o zaman şimdi karşı firma kuruyor ha. Düşünsene bunlar da çok zengin oluyormuş.
Petrol çıkaranları Rockefeller'ın aleyhine döndürmeye çalışır. Rockefeller misilleme olarak akıl almayacak bir şey yapar.
Chat GG değil oğlum, chat burada ya. Bende duruyor chat.
Duruyor. Pardon, yanlışlıkla oraya açtım. Burada duruyor. Alışmışım oraya göstermeye. Chat duruyor. Sende problem var.
Boru hatlarının uzamadığı Pittsburgh'a giden demiryolu hala Tom Scott'ın kontrolündedir. Rockefeller
Harbi bir şey diyeceğim, yanlış mı düşünüyorum ya? Borulara zarar veremiyorlar mı?
zarar etme pahasına Pittsburgh'taki bütün rafinelerini kapatarak Pennsylvania demiryolunu aç bırakır. Bu yaptığı kendisine milyonlara mal olur ama sonunda kazanacaktır. Tom Scott kendi kazdığı kuyuya düşmüştür.
Alt Gaming Chair 10 kişi abonelik etmiş. Eyvallah, hoş geldiniz.
Demiryollarından
Hoş geldiniz. <laughs> Aleykümselam.
petrol nakledilmeyince Pennsylvania 3 ay içinde 10 milyon ciro kaybeder. Scott binlerce işçiyi işten çıkarmak zorunda kalır. Kalanlarınsa maaşları düşürülür. İşçiler ayaklanarak Pennsylvania demiryolu isyanını başlatırlar. Zarar o kadar büyür ki demiryolu kapanır. Tom Scott, Rockefeller'la olan savaşını kaybetmiştir.
Allah Allah.
Diz çökmek zorunda kalır. Pennsylvania Demiryolu'nun bir yan kuruluşu olan Empire Nakliye Şirketi'nin bütün varlıklarını Rockefeller'a satmayı teklif eder. Rockefeller bankacıların kapısına giderek 24 saatte 3 milyon dolar nakit para toplar ve şirketi satın alır. 1877'de Rockefeller, Amerikan petrol pazarının %90'ından fazlasına sahiptir. O artık dünyanın en büyük petrolcüsü, Amerika'nın en güçlü adamıdır. Üstelik daha 40 yaşında bile değildir. Her şey tıkırında giderken hiç beklemediği bir şey gerçekleşir. 1879 yılında Thomas Edison elektrikli bir ampul icat eder. Morgan Edison'ı finanse eder ve birlikte Edison Power Company'yi kurarlar. Artık evlerin aydınlanmasında elektrikli ampullerin kullanılması an meselesidir.
Aha. O da oradan zarar görecek.
Ancak bu yeni icat gaz lambalarının, Rockefeller'ın petrolden ürettiği gaz yağının sonunu getirecektir. Koskoca Rockefeller bir ampulün kendisini batırmasına izin verir mi hiç? Petrolden kolay kolay vazgeçmeye niyeti yoktur.
Vermez Johnny.
Hemen elektrik karşıtı propaganda yapmalıdır. Rockefeller, halkı elektriğin tehlikeleri konusunda korkutmak için bir PR kampanyası başlatır. Çaresizlik içinde elektriğin evlerde kullanılmasını durdurmaya çalışırken yine dört ayak üstüne düşer. Benzinle çalışan ilk motorlar yapılır. Artık rahat bir nefes alabilir. Henry Ford ilk seri üretim otomobilini piyasaya sürmüştür.
Ford.
Ve böylece petrolün asıl ticari ve büyük önemi ortaya çıkar. Rockefeller doğru ata oynamıştır. Dünyanın petrole ihtiyacı vardır. Kömür enerji kaynağı olarak
Alırsın Ford, olursun Lord kardeş.
üstünlüğünü petrole kaptırınca Rockefeller da servetine servet katar. Yıl 1896, Amerika'da başkanlık seçimleri yapılacaktır. Adaylardan biri William Jennings
Bu abi kaç yaşında vefat etti?
Bryan'dır. Amerikan ekonomisi, rekabet etmeye çalışan küçük firmaların yutulduğu, tröstlerin hakim olduğu bir ekonomiye dönüşmüştür.
Oha, Messi'ye benziyordu lan.
Çalışan küçük firmaların yutulduğu, tröstlerin hakim
Şu abi Messi'ye benzemiyor mu lan?
Bir ekonomiye dönüşmüştür. Başkan adayı Bryan, haksız rekabeti önlemek için tekellere karşı savaş açar. Halkın istediği de budur. Amerikan kapitalizminin sembol isimlerinden Morgan, Rockefeller ve Carnegie'nin tekellerini yıkmaya söz verir. Bunlar dünyanın en zengin, en güçlü adamları. Nasıl baş edebilir ki? Başkan adayı Bryan'ın bu kadar para ve gücün karşısında gizli bir silahı vardır. Olağanüstü bir hatip olması. Ancak bu üç güçlü adam oturup bir politikacının tekellerini harcamasını seyretmeyeceklerdir herhalde. Birbirlerine doğru uzattıkları kılıçlarını kılıflarına koyup kafa kafaya verirler.
Aleykümselam.
Birleşip güzel bir plan kurarlar. Morgan, üçlünün kendi başkanlarını satın almasını önerir. Ne de olsa onlara göre paranın satın alamayacağı hiçbir şey yoktur. Desteklerini
Kamera kötü mü gözüküyor ya? Şöyle yaptığımda da videoda çok yer kaplıyor. Hani bu videoda böyle dursun, sonra büyüteyim.
Bryan'ın rakibi olan William McKinley'e verirler. Üç adam da McKinley'nin kampanyasına 20 milyon dolarlık bağışta bulunur. Bu Amerika tarihindeki en pahalı kampanyalardan biridir. Bryan ise karşı atak olarak Amerika'da aralıksız bir kampanya turuna çıkar. Büyük kalabalıklara 500'ün üzerinde konuşma yapar. Fakat ne yaparsa yapsın
Ne kadar İstanbul'sun? Kanka işte bizim işler var. Vallahi buradayım ya. Bilmiyorum ne kadar daha buradayım da. Buradayım yani herhalde.
paranın gücü karşısında yenik düşer. Amerika Birleşik Devletleri'nin 25. Başkanı William McKinley olur.
Geliyorsun İstanbul'a, buluşuruz kardeş. Ortamı kırarız. Müsait olursa her türlü. Tamam, videoyu bölmüyorum, pardon.
1896 seçimi zengin ve güçlülerin başkanlık seçimlerini ne kadar kolay satın alabileceğini göstermiştir. Ancak hala paranın satın alamayacağı insanlar vardır. William McKinley'nin başkan yardımcısı Theodore Roosevelt onların yeni kabusu olacaktır. 1901 yılında Başkan McKinley suikaste uğrayınca Theodore Roosevelt 42 yaşında başkanlık koltuğuna oturur. Karakterli bir adamdır ve satın alınamayacaktır. Sonunun Bryan gibi olmasından korkmadan göreve gelir gelmez antitrust yasaları faaliyete geçirir. Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi de Roosevelt'i destekler. Sherman yasası, rekabete aykırı gizli anlaşmaları, piyasayı tekelleştiren veya tekelleştirmeye çalışan tek taraflı davranışları büyük ölçüde yasaklamaktadır. Bu yasayla piyasa gücünün tek adamda toplanarak ticaretin ve arzın kısıtlanması yoluyla fiyatların yapay olarak yükseltilmesi önlenmeye çalışılır. Amaç tüketiciyi istismardan korumak için rekabetçi bir pazarı korumaktır.
Aleykümselam.
Roosevelt, iyi ve kötü niyetli tröstler arasında ayrım yapacaktır. Roosevelt'in yönetimi ilk olarak Morgan'ın büyük demir yollarını kontrol eden Northern Securities şirketini ticareti kısıtlamakla suçlar. Hükümet açtığı davayı kazanır ve Morgan'ın şirketi parçalanarak ayrı ayrı demir yollarına bölünür. Sırada devletten daha fazla geliri olan, resmen devlet içinde devlet haline gelen Rockefeller'ın Standard Oil'i vardır. Roosevelt'in en büyük hedeflerinden biri Standard Oil Trust'üdür. Ticareti kısıtlamak için komplo kurduğu gerekçesiyle Rockefeller'ın şirketine dava üstüne dava açar.
Kazanabiliyorlar mı lan?
Mahkeme kararını vermeden hemen önce Rockefeller, hükümetin tekel dediği şeyin yalnızca bir girişim olduğunu söyler. Ama Başkan Roosevelt dersine iyi çalışmıştır. Standard Oil şirketi hakkında 14.495 sayfalık bir rapor hazırlatmıştır. 444 tanık dinlenir ve
Oha. Ne oldu abi?
Yok bir şey.
Ne yapıyorsun?
nihayetinde
Oğlum bir insan geldi lan arkaya. <laughs>
Chatten mi gördün lan?
Ha şey kameradan gördüm.
Ne diyorlar?
Tuğkan abi geldi diyorlar. Soru çekiyor diyorlar.
Ne izliyorsunuz?
Şey, Rockefeller ailesinin abi ya.
Oo, Rockefeller, taşaklı aile.
Sağlam. <laughs> Tehlikeli.
Rockefeller tehlikelidir.
Sen ne yapıyorsun abi?
Ne yapayım, ben de bir işimiz vardı, hallettik, bekliyorum, aşağıdayım.
Tamam.
Aleykümselam arkadaşlar, nasıl gidiyor yayın? Var mı sıkıntı drop mrop?
Yo bir sıkıntı yok abi, hallettim ya. Yayın bitince zaten şunun ayarlarını tam yapacağım. Şuraya chat'i yerleştireceğim.
Ha.
Şunları yerleştireceğim, halledeceğim.
İyi iyi, hadi.
Okey. Ben oyun bitince gelirim. Hadi görüşürüz abi.
mahkeme hükümet lehine karar vererek Standard Oil'in feshedilmesine hükmeder. Standard Oil'e kendisini feshetmesi için 6 ay süre verilmiştir. Standard
Bak kaybetmişler.
Oil dağılmak zorunda kalarak tam 34 şirkete bölünür. Standard Oil'den ayrılan ve bugün başlı başına dev olan şirketler ExxonMobil, Chevron.
<laughs> Hepsi onların mı acaba ya?
Standard Oil'den ayrılan ve bugün başlı başına dev olan şirketler ExxonMobil, Chevron, BP'nin Amerika kolu, Conoco ve Sun Oil olur. John Rockefeller bu şirketlerin her birinde hissedardır.
<laughs>
Ancak Standard Oil'in parçalanmasından bir yıl sonra halef şirketlerin hisseleri iki katına çıkar. Rockefeller yine servetine servet katarak tarihte en zenginler arasında baş sıralara oturur. Fazla parayı dağıtmak için her türden hayır kurumu kurar. İlk büyük hayırseverlik girişimi bir üniversite kurmak olmuştur. Rockefeller'ın bugün parasıyla yaklaşık 35 milyon dolarlık yardımı sayesinde dünyaca ünlü bir araştırma üniversitesi kurulur.
Hangi üniversite?
Chicago Üniversitesi. Petrol patronumuz bu üniversite için yaptığım en iyi yatırım der. Rockefeller Vakfı'nı kurarak ömrünün son yıllarına doğru kiliselere ve üniversitelere milyonlar bağışlar. Ama ölümlü dünya. 1937'de 97 yaşında dünyanın en zengin insanı olarak bu dünyadan göç eder. Forbes'e göre enflasyon hesabı yapıldığı zaman mirası 340 milyar doları bulmakta. Ölümünün ardından
Ne?
hesabı yapıldığı zaman mirası 340 milyar doları bulmakta. Ölümünün ardından kendisiyle aynı ismi taşıyan tek erkek çocuğu John Davison Rockefeller Jr. bugünün Rockefeller Şirketler grubunu kurar. Rockefeller kardeşlerden biri Amerika'nın 41. Başkan Yardımcısı, biri Chase Bank'ın başkanı olur. Günümüzde 15 trilyon dolarlık servetleriyle JP Morgan Chase gibi bankacılık devlerini yöneten, Uluslararası Para Fonu'nun kuruluşunda rol oynayan, hatta Dünya Bankası'na bile kredi kaynağı oluşturan bir ailenin gücünü hayal edin. 5 kardeşten
Harbi oğlum, yapamayacakları bir şey yok.
Yani bu adamların yapamayacağı bir şey yok. Kameram küçük değil, videoda yer kaplıyor diye şey yaptım. Köşeye aldım. Yoksa büyütüyorum.
En küçükleri David Rockefeller'ın ise hayatı boyunca Illuminati ile ilişkisi sorgulanmıştır.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz.
Komplo teorisyenleri Rockefeller ailesinin üyelerinin gizli bir dünya hükümetinin başında olduğunu, dünya düzeninin bu güçlü aile tarafından yönetildiğini iddia ediyor. Rockefeller ailesiyle ilgili komplo teorileri de bir sonraki videolarımızda.
Tukan ne yapmışlar?
Saatlerce koltukta oturabilir. İzmir'den İstanbul'a gelen bir Besko, Ankara'dan İstanbul'a gelmiş bir Mert hemen yayın açabilir.
<laughs> Oh, hiç de haberim yok. Çekmiş la. <laughs> Vay be. Oğlum şöyle bir ailede yaşadığınızı düşünsenize lan.
Dünya düzeni üyelerinin gizli bir dünya
Şöyle bir ailede yaşadığınızı düşünsenize. Kardeşim ne? Gitti ki o ya. Kardeşim sana şarkını